Yani İslam öyle bir din ki arkadaşlar, ölüye diyor, ölüyü yıkarken bile diyor dikkat edin. Ölü ya. Ölüyü diyor yıkarken öyle teneşir taşında sağa sola şap şup atmayın diyor. Ölünün diyor kemiklerini kıran dirinin kemiklerini kırmış gibi olur diyor. Ölüye eziyet eden diriye eziyet etmiş gibi olur diyor. Mezarlarda mezarlığın üzerine, mezarın üzerine basmak haramdır. Neden? Ölmüş ya toprak ne olacak? Hayır hayır haram. Basamazsın. Buna dikkat etmiyorlar. Mezarlıkta görmüşsünüzdür. Ha bak mezar taşlarına basabilirsin. Orada şey yok. O toprağa basamazsın. Mezarlığa gidiyorsun. Ha belli değilse ayrı mesele. Ama ya burada mezar olabilir. Şüpheli duruyor. Biraz sanki biraz burası şey ayrılmış bir yer. Böyle mezar taşı yok, bir isim cisim yok ama burası mezar olabilir burada. Basma. Şüpheleniyorsan oraya da basma. Zaruret olursa mezar taşına basabilirsin. Onun kenarlarından yürüyebilirsin. Orada durabilirsin, dua edebilirsin, Kur'an okuyabilirsin. Hani kalabalık gidilen bazı mezarlıklarda ama toprağa basamazsın. Üzerine basamazsın. Haramdır. Ölüye eziyettir bu ya. Sen zannediyor musun o seni görmüyor? Sen zannediyor musun toprağına bastığın zaman o hissetmiyor? Beddua eder, mahvolursun. İslam böyle bir din. Ölüye de değer veriyor. Diriye de değer veriyor. Hayvana da değer veriyor. Ama bizim Müslümanlar tabi maalesef İslam'ın inceliklerini, hassasiyetini bu noktada bilmediği için herkes kim kime dumduma. Sağ olsun mezardaki o mezarlık imamları da, cenaze imamları da pek uyarmıyor. Onlar da görev icabı zaten geliyor. Orada bir tebareke okuyor, bir dua ediyor, telkin verip çekip gidiyor. O da bir an önce mesai bitirin eve gideyim onun derdinde. Bizim toplumda bu çok var. Bir, cenaze, iki, düğün. Bu ikisinde Allah'ın hatrı devre dışı, akrabanın hatrı ön planda. Allah'ın hatrı için, Allah'ın emri için vakit namazına girmeyen Müslümanlar caminin avlusunda cenaze namazını bekliyorlar mı? Bekliyorlar. Geçen bir cenaze namaza gidiyorum camide, öğlen namazı. Caminin avlusu tıklım tıklım dolu. Camiye zor girdim. Öyle bir şey yani. Tabi dışarıda bir sürü arabalar, marabalar, zabıta şeyler yolu kapatmışlar, sokağa giriş yasak falan. Belli yani. Kalburlu biri vefat eden. Bir girdim ki caminin avlusu tıklım tıklım. Kadınlar bir tarafta, erkekler bir tarafta. Kimi sigara içiyor, kimi çay içiyor, kimi muhabbet, sohbet, ticaret, alışveriş. Yani ama işte niye için gelmişler oraya? Hatır için. Allah için değil. Çünkü Allah için gelseydi o cenazeye evvela Allah'ın emrini tutmak için vakit namazını gider camide kılar. Ondan sonra çıkar cenaze namazını kılar. Doğru mu? İnanın camideki cemaat belki şeyden daha azdı biliyor musunuz? Avludaki avlu cemaatinden. Cenaze cemaatinden. Ya Allah'ın hatırı için değil, Allah rızası için değil, akrabanın rızası için geldin oraya. Onun hatırı kalmasın diye. Düğünler de böyle. Düğünler de böyle. Eğer Allah'ın hatırı mı, amcamın hatırı mı? Ya Allah'ın hatırı. O zaman gitme. Niye gidiyorsun? Demek amcanın hatırı Allah'ın hatırından daha ağır bastı. Bunu kimse dille itiraf etmez. Ama ben bunu söylüyorum. Bu böyledir.
Bu böyledir. Allah'ın hatırı devre dışı. Akraba, eş, dost desinler, görsünler. O bizim cenazemize geldi, biz gitmezsek ayıp olur. Tabii o var. Ayıp olur yani. Hani cenazeye, inanın cenaze namazının sevabını almak için giden pek yok he. Yarısından fazlası inanın bu sevap için gitmiyor. Ayıp olmasın. Cenaze ya, gitmemiz lazım. Mecbur gelecekler. Dikey olarak gelmiyor ama yatay olarak gelecek o camiye. Cuma namazına bile gitmeyen insanlar emin olun cenazeye gidiyorlar. O cenaze namazını kılıyorlar. Ha, abdest alıyor almıyor onu bilmem. Ayakkabıyla kılındığı için birçoğu abdest almadan kılıyor. Ben onu biliyorum yani. Ya diyor abdeste gerek yok diyor. Zaten <laughs> ayakta diyor hemen Allah Ekber. Lan Allah Ekber de bu namaz bu yani. Olmuyor tabii. O olduğunu zannediyor. Hani Bektaş şey demişler, abdestsiz namaz olur mu? Demiş olur. Ya nasıl olur? Vallahi ben kıldım oldu demiş. Şimdi ben kıldım oldu. Şimdi sen kıldın oldu da acaba oldu mu yani? Abdestsiz namaz olur mu ya? Olmaz. Ama Bektaş olur diyor. Ben bana göre oldu diyor. Bana göre oldu. Şimdi bunlara göre oldu mu oldu. Kim biliyor abdestin var mı yok mu? Taharetin var mı yok mu? Kim kime dumduma. Dostlar alışverişte görsün. Cenazeye geldik mi geldik. Orada göründük mü öğrenmeli o zaten. Orada göründük mü göründük bitti. Hani Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıdır. Beş hakkından biridir cenazesine katılmak. Gitmezsen hakkı var üzerinde. Bundan dolayı giden yok zaten, bunu bilen de yok. Orada görünmün, göründün tamam. Orada bir görüntü vereyim. Akraba, eş, dost beni bir görsün. Tamam. Vazife yerine geldi. Allah razı olmuş, olmamış, namaz kabul olmuş, olmamış. İnan hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ahireti bir şekilde hallederiz diyor ya. Tabii. Mehmet amcanın bakkal dükkanı diyor. Veresiye defterini hallederiz. Zimem defteri. Hallederiz ya bir şekilde. Amel defterini hallederiz. Allah'la buluruz arayı bir şekilde ya. He? Adam öyle diyor işte. Bunu demeye getiriyor yani. Bir şekilde arayı buluruz. Evet. Allah Azze ve Celle sonumuzu hayretsin Müslümanlar. Bunları bazen böyle söyleyince milletin zoruna gidiyor biliyor musun? Yani içinizde tabii belki zoruna giden var yok bilmiyorum. Gitmesin zaten de. Bazıları böyle var. Ben sohbet anlatırken sohbeti terk eden adam oluyor ya. Siz hiç gördünüz mü şimdiye kadar camide imam vaaz ederken, hutbe okurken sohbeti terk eden adam? Benim birçok sohbetimde adam cemaati terk etmiş, sohbetten çıkmış gitmiştir. Niye? Laf işine gelmiyor. Balyoz gibi iniyor çünkü. Elhamdülillah diyorum ya. Ben hakkı hakikati haykırdığım zaman birileri rahatsız oluyorsa hamdolsun. Nefsleri ağır da gelse hak, hakikat neyse o arkadaşlar. Allah'ın şeriatı neyse o, hüküm neyse o. Bunu kimse yumuşatamaz. Kimsenin hatırı içinde bu din yumuşatılamaz, gevşetilemez. Efendilerimiz öyle derdi mübarek. Yamadık dünyayı yırtarak dinimizden, sonunda din de gitti dünyada elimizden. Ortada ne din kalır ne hiçbir şey kalır, hiçbir şey kalmaz. Oradan biraz kırp, buradan biraz kırp. Onun hatırı var, şu konuyu açma. Bu darılır, şunu anlatma. Aman şu cemaatten kaçar, bu sohbete gel. Ne anlatacak hoca? Yemek tarifleri, hava durumu, öyle mi? Bunlar güzel. Bunları anlatırsan sıkıntı yok. O zaman kimse darılmıyor zaten.